Arkadaşlar herkese merhaba. Uzun zamandır üzerinde çalışmış olduğumuz bir ürün vardı. Ustaların şikayetlerini e, dinledik ve bunun üzerine bir takım çözümler üretmeye çalıştık kendi e, bünyemizde. Ve e, ustaların en çok şikayetlerinden biri olan üç yollu vana iç takımlarını sökerken herhangi bir şekilde e, bu kısmı sökemediklerini söylediler. Aynı zamanda burada bulunan türbünlerin de e, sıkıntılı bir e, çözülme süreci olduğunu söylediler. Bununla alakalı hocam bir e, ürün yapabilir miyiz? Buna bir çözüm bulabilir miyiz dediler. Biz de nacizane iki adet e, parça ürettik bu ürünleri sökebilmek adına. Daha öncesinde e, birçok gruplarda, e, WhatsApp grupları, Facebook grupları olsun, e, özelden de bize çok e, söylenen ve rica edilen bir konuydu. Biz de bu konuyla alakalı çalışmalarımızı tamamladık. Şimdi de ürünün e, tanıtım kısmına geldik. Üç yollu iç takımları zor söken arkadaşlar için ve türbünleri zor söken arkadaşlar için şimdi e, üretmiş olduğumuz aparatları tanıtacağız ve bu aparatları canlı yayında sizlere uygulamalı olarak göstereceğiz. Değerli arkadaşlar, bu ürünlerden stok sınırı olmaksızın elimizde mevcuttur. E, istediğiniz kadar e, üründen sipariş edebilirsiniz. Eşinize, dostunuza, meslektaşınıza hediye edebilirsiniz. E, ürünün şimdi kullanım kısmına geçelim. Yani işinizi çözen, e, asıl işimize yarayacak olan kısma geçelim. Şimdi bunun için yanımızda sahanın içerisinden gelen bir ustamız var. E, kendisi daha öncesinde yaşamış olduğu sıkıntıları ve bu aparatla bu sıkıntılara nasıl çözüm e, olduğunu bizlere uygulamalı olarak hem anlatacak hem gösterecek. Şimdi Mustafa Bey'e telefonumuzu, kameramızı çevirelim.
Arkadaşlar,
Evet, sendeyiz Mustafa Bey.
şimdi arkadaşlar bunları tribünü sökülmüyordu, zor sökülüyordu. Anahtar girmiyor, yok on sekiz girmiyor, yok yirmi sekiz girmiyor. Böyle bir aparat yaptırdık. Tribünü sökmek için. Tribünü önce bunu takıyoruz. Cırcırla, bir tane cırcırla görüyorsun. Bu şekilde Kolayca sökülüyor. Gördüğünüz gibi türbünü söktüm.
Peki bu, şunu şöyle geri takalım yerine. Yerine geri geri takalım.
Takması da basit. Takması da basit. Hemen yine bunu aynı parçayı böyle yapıyoruz. Yani kısa mesafe olduğu için anahtar girmiyor şey.
Bu ürünü neden ürettik? Neden böyle bir e, ürün üretimine gerek duyduk? Ya da ustalar neden böyle bir ürün kullanmalı?
Şimdi ürün kullanmaz derken ürün çok güzel bir ürün. Neden ürün öyle? Müşteriye gittiğinde vay ben bunu sökemedim, anahtar sığmıyor. Şu giriyor mu arkadaşlar? on yedi bak. Gördünüz mü? Anahtar hiç uymuyor. on yedi anahtar normalde. on sekiz de olmuyor. Gittiğin zaman rezil oluyor. Ya gaz valfini söküyorsun ya başka bir şeyi söküyorsun rahat girmesi için, ama gaz valfini hiçbir şeyi sökmeden hemen cırcır takıyorsun. Tekrar bu şekilde. Hem işin pratik hem kolay. Sökmesi kolay. Daha rahat alan yapıyorsun.
Peki bu ürün sıyırdığı için mi biz böyle bir şey yaptık? Yoksa neden kaynaklı olarak böyle bir ürün geliştirmeye ihtiyaç duyduk?
Şimdi kimi papağan penseyle söktüğünde ne yapıyor? Buralar sıyrılıyor. Köşeleri gördüğün gibi şu köşeler. Normal papağan penseyle neyle söktüğün zaman ya da boru anahtarına ya da bir şeyle söktüğün zaman buralar sıyrılıyor. Bunda sıyırma, bükme, kırılma derdi hiçbir şekilde yok. Çelik, gayet çelikten yapılma bir ürün. Gördüğünüz gibi hiç ne sıyırayım ben yani yapayım diye yok. Ne kadar da zor olsa bile bu parçayı söküyor.
Türbün bu şekildeydi. Tekrardan yerine geri takalım türbünümüzü. Biraz oturtuyoruz yuvasına.
Yani zaten bu arada çalışıyor, şu arada çalışıyor bu. Bak kısa mesafede.
Hı. Çok kısa yani biz bunu, evet burada biraz geniş gibi görünebilir size ama kombide mesafeniz dar.
Kombide tabii ki kısa olacak.
Tak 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 yaptın, hop onu da aldın.
Çıkarttı. Bitti. İşin daha kolay oldu.
Türbünün sökümü bu kadar.
Müşterinin yanında rezil olmadın. Müşteri hem de memnun oldu bu işten. Yani sen bunu sökerken sökülmediği zaman ne yapıyorsun? Gaz valfini sökmek zorunda kalıyorsun.
Bir de bir papağan getirelim. Bir papağan getirelim.
Şimdi şu görüntü var. Bir şu görüntü var. Bir de şu anahtarı takalım. Şu aparatı iyice oturturup ben tam oturtamadım. Şimdi bir bu görüntü var. Yani şu şekilde bir görüntü var. Bir de bunu sökelim, çıkartalım. Bir de kombinin başında şu görüntü var. Yani
Şundan uğraş, bak bak görüyorsun. Girmediği yerler belli. Ne yapıyor? Bunu bir yaptı, sıyırıyor. O zaman
çok çok sıkışmış ürünlerde bu şekilde yaptığın zaman burayı sıyırıyor ki örnek bu türbünün e, tapa kısmına baktığın zaman ne kadar sıyrıldığını görüyorsunuz. Bunu anahtarla sökmeye çalışmışlar. Becerememişler, başaramamışlar ve bundan kaynaklı olarak da burada e, deformasyonlar mevcut. Şimdi türbünün sökümü bu kadardı. Yani türbünün cihaz üzerinde aynen şu şekilde duruyor. Şimdi şu şekilde duran bir cihaza biz şuradan bir tane aparatımızı koysak. Bir de şuradan aynı şu şekilde şu şekilde
Çetin Usta seni arayacağım iki dakika bekle.
koyduğumuz zaman mı daha kolay ve daha güzel bir görüntü oluyor.
Ya bir çekim yapıyor. Çekim yaptıktan sonra hemen. İki dakika bekle.
Hem de daha kolay oluyor. Yoksa şunu taksana abi. Yok bunu. Şunu. Yoksa onu da alalım. Yoksa böyle mi daha? Şimdi şu açıdan şu açıdan bu türbünü sökmeniz kombinin içerisinde mümkün değil. Özellikle E C A'larda hem kutu olduğu için, kırmızı kutu olduğu için hem de e, gaz valfi vesaire gibi parçalar burada olduğu için yüzde doksan bu açıya ulaşamayacaksınız ve bu türbünü sökmeniz çok zor olacak. Özellikle de sıkışmışsa, ki en zor sökülen parçalardan biri bu. Sıkışmışsa büyük sıkıntı. Ama bu aparatla çok kısa bir şekilde, çok kısa zamanda, çok hızlı bir şekilde sökebilirsiniz. Türbün aparatımız bu kadardı. Bir de bir de özellikle bu iş takımları bizim anahtarlarımız iyi kavrayamıyorlar. İyi kavrayamadığından dolayı hem burada bir sıyırma yapıyor, hem ürüne zarar veriyor, hem el aletiniz zarar görüyor ve bundan kaynaklı olarak da e, ürünlerde hasar meydana gelebiliyor. Hayır, bu ürünler sadece E C A için değil, e, üç yollu gruplarının bu şekilde olan bütün ürünler için, türbünlerin, plastikler için de oluyor yine aynı şekilde. İlla demir olmasına, sarı olmasına gerek yok.
Hadi ne? Demir dökümü.
Adenlerde çok işe yarıyor. Onun da bilgisini verelim. Şimdi üç yollu vana iş takımlarının sökülme aparatı. üç yollu vana iş takımlarının sökme aparatı. Şimdi
Şimdi ben bir şey anlatacağım burada. Şimdi bu kasa olduğundan dolayı Sen bunu, bunu sökmek için böyle zorluyorsun, kasaya değiyor ya da bu taraftan değiyor. Sökmen zor oluyor. otuz anahtardan da biraz zor oluyor. Bir şekilde söküyorsun ama bunu taktığın zaman, buraya taktığın zaman sökmesine bak arkadaşlar. Olduğu yerde bak. Çok hafif bir şekilde.
Daha kısa turlarla. Ha. Aynen.
Yani kısa tur orada kasada kasa değdiği için kısa turla hemen söküyorsun.
Söktün. Hop.
Eline aldın.
Malzeme eline geldi.
Bitti.
Bu kadar.
Takması da basit yine bak diyorsun ki takmasında. Hemen bunu çeviriyor. Buraya takıyor. Hemen bu şekilde boşluğunu alıyorsun elinden. Gördün arkadaşlar. Basitliği gördün.
Bu şekilde de ürün takılıyor.
Bunu Aden tribünde de kullanabiliyorsun. Aden'de hani e, anahtarın ya da şeyin olmadığı zaman Aden'e hemen takıyorsun tribüne. Yandan.
Gaz valfini falan alıyorsun mecbur.
Gaz valfini alıyoruz Aden'de, mecbur almak zorundasın. Ama bunlar da gayet çok güzel, rahat bir şey. İşin daha kolay, daha pratik oluyor. Yani müşteri bunu anahtarla değdiğinde kabuk, diğer kabuklar çözülecek.
Bir de anahtarla sökmeye çalışalım. Yani hem bak geniş, çok geniş açı alman lazım ve kasanın içine şu aparatı sokman lazım.
Heh. Böyle sıyıracak. Nereden alacaksın? Kasa.
Bu ürünü, şunu düşünsene, kombinin içine böyle bir ürün soktuğunu düşünsene. Ya bu ürünü kombinin içine sokmak hem e, kaba bir görüntü, yani bir teknisyenin e, zorda kalmadıkça yapmaması gereken bir görüntü bu. Bunu cihazın içerisine sokup da bu ürün üzerinde kullanmak teknisyenliğin e, şanına yakışmaz. Daha teknik e, ürünlerle çalışmamız lazım. Şu ürünle bir sökelim takalım. Tekrar mesela.
Bak. Bunu böyle tutabilecek misin? Gelmiyor bazen. Şuradan tutuyorsun.
Bir de açıya baktığın zaman cihaza, cihaza değebiliyor.
Şöyle tutuyorsun. Böyle zor söken şuradan değdi. Cihaza değdi. Bu tarafa getirdiğinden bu tarafa değiyor. Kısa mesafe. Ama bundan zor bir şekilde ya da otuz anahtardan ucundan tutuyorum. Böyle kaldırıyorum. Bir şekilde sökmeye çalışıyorum. Müşterinin gözünde de o zaman ne yapıyor? Ya bu ana işi bilmiyor bu adam. Bunu sökmesini bilmiyor.
Hem de bu kısımlara dikkat ederseniz şu kısımların ne kadar e, deforme olduğunu görürsünüz.
Kombici.
Evet, bunlar, bu deformeler bizim için önemli olmayabilir ama ürünün e, dayanımı açısından önemli. Bu on yedi cırcır. Biz on yedi cırcıra göre bu ürünleri yaptık. on yedi cırcırınız varsa çok kısa bir şekilde, çok hızlı bir şekilde ürünü söküp takabilirsiniz.
Olay bitmiştir.
Gayet güzel bir ürün.
Bu arkadaşlar aynı zamanda çelik yani, yani kırılır, dökülür, paslanır, parçalanır diye böyle aklınıza bir şey gelmesin.
Ee,
Hep çelikten yapılma. Özellikle yaptırdık bunları çelikten ki yani iki zor sökülen parça olduğu için sıyırabiliyor. Sıyırmaması için bunu çelikten yaptırdım ben, özellikle yaptırdım. Ha biraz maliyeti yüksek oldu ama gayet güzel oldu.
Tekrardan bir sıkalım. Aparatı taktık. Daha kısa turlarla, hani kombinin içerisindeymiş gibi.
Şöyle gayet güzel bir şekilde.
Bak. Çok güzel, mükemmel. Evet.
Ben burada istediğim hayatla sıkabiliyorum. Bitti.
Evet.
Al parçanı çık dışarı.
Tertemiz. İşte bu kadar. Peki Mustafa Bey, bu ürünün e, fiyatı nedir?
Fiyatı kargo yapıyoruz.
Kargo yapıyor musun?
Kargo da yapıyoruz. Fiyatı bunun altmış T L. Çünkü maliyeti yüksek bile arkadaşlar bunun. Tornacıya sorduğum halde ben bunu yaparım dediği halde ben yani en ucuza mal etmeye çalıştım ama altmış liradan fark çıkmadı. Bu şekilde. Hem kolay. Bir tane on yedi cırcır alacaksın. Vereceksin otuz beş kırk lira. Kaliteli, kaliteli bir şey alacaksın ki aynen.
Kaliteli. İzel taşın.
Sökmesi daha kolay olacak. Hiç uğraşmıyorsun arkadaşlar. Hiç kolay. Baymaklarda da çıkıyor bu genellikle.
Sadece plastik olmasına e, şey özür dilerim.
Proteinleri az.
Sadece ürünün metal olmasına bakmayın. Plastik olan.
Plastik kısıma uyan her parçayı söküyor.
Evet.
Plastik parça olanlara her şekilde söküyor. Yorumlarınızı da bekliyoruz bu arada.
Evet.
Sipariş yaptırmak isteyen arkadaşlar tabii ki bize ulaşsın.
Bir numara bırakırım ben yorum kısmına. Oradan aziz Allah. Ezan okunuyor. Biz videoyu bitirelim arkadaşlar. Sorusu olanlar bize özelden ya da WhatsApp'tan yorumlar kısmından da yazabilirler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.